A K P'nin Osmaniye Milletvekili adayı, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık'ın seçim kampanyasında AFAD kolilerini dağıtması basına yansıdı. Krizin faturasını halka ödeten, üstelik enkaz altında kalanları göz göre göre ölüme terk eden, depremzedeye bir çadır bile veremeyen, iki aydan fazla zaman geçmesine rağmen konteyner tedarik etmeyen bir iktidar var karşımızda. Bakanlığın imkanlarını A K P'nin seçim kampanyası için kullanmaktan geri durmayan bakanlar, bu sefer de yine halkın vergileri ile oluşan bütçeyi ve AFAD'ın kolilerini kendi seçim kampanyası için kullanmaktan geri durmuyor. Yıllarca toplanan deprem vergileri depremde emekçi halkın yararına kullanılmadı. Yanımızda devlet kurumlarını değil, depremden sonra gönüllülerin yardımlarını, kurdukları çadırları gördük. Ekmek ve Gül grubunun İskenderun'da gönüllü kadınların sendikalarla birlikte kurdukları dayanışma çadırları AFAD tarafından zorla kaldırıldı. Osmaniye halkını başta deprem vergileri olmak üzere ödediğimiz vergilerin hesabını sormaya, oy kullanırken tüm bunları göz önünde bulundurmaya çağırıyoruz. Birlikte kazanacağız.